Afrika savanasında güç her zaman büyüklükle ölçülmez. Bazen kaderi belirleyen risk hesabıdır. Aslan bölgenin en büyük avcısıdır. Ama bu topraklarda küçüklüğüyle ters orantılı bir ün taşıyan bir canlı vardır. Bal porsuğu. Vücudu sıradan bir memeli gibi davranmaz. Derisi gevşek ve dayanıklıdır. Isırıldığında ona manevra alanı sağlar. Sinir sistemi ise yüksek acı toleransı ile bilinir. Bal porsuğu geri adım atmaz. Hatta çoğu zaman kendinden kat kat büyük avcılara karşı saldırıya geçer. Aslan için bu gereksiz bir risktir. Tek bir pençe darbesi bile karşılık bulur. Tek bir göz yaralanması ise bir aslan için ölüm fermanı olabilir. Bu yüzden doğada en büyük karar her zaman saldırmak değildir. Bazen geri çekilmek hayatta kalmanın en akıllıca yoludur. Ve böyle anlarda savananın kralı bile bal porsuğuyla karşılaştığında gücünü değil, aklını kullanır. Daha fazla keşif için takipte kalın.